Merhabalar.
Merhaba.
Bir seçim yaptık. Seçim bitti.
Evet, hayırlı olsun inşallah.
Millet İttifakı kaybetti. Kılıçdaroğlu'nun istifası konuşuluyor. Neler düşünüyorsunuz?
O kendi kararı yani. İstifa ederse kendisi edecek yani. Kimse ona karar veremez yani.
Ya, Türkiye'miz için hayırlısı olsun. Kazanan zaten kazandı. Türkiye için hayırlısı olsun.
İlerisi için ümidiniz var mı?
Yok.
Şu an bir şey söyleyemeyeceğiz.
Yok abi.
Niçin abi?
Çünkü 1970'ten şimdiye kadar Türkiye Cumhuriyeti'nde gelir dağılımında adaletsizlik var. Kiralar uçmuş. Ben emekliyim, 63 yaşındayım. 6.000 lira kira veriyorum. Çalışmasam nasıl geçineceğim?
Tabiri caizse Erdoğan'ın dediği gibi çift dikiş yapıyorsunuz. Veya yapmak zorundasınız.
Normalde ben Avrupa'da gezmiş bir adamım, çalışmış bir adamım.
Yani başka türlü geçim olmuyor biliyorsun.
Avrupa'da öyle bir şey yok. Geçinemediğin zaman sosyal devlete gidiyorsun, sosyal devlet sana yardım ediyor. Burada öyle bir şey yok. Yani Türkiye'nin iyi geleceğini hiç iyi görmüyorum.
Kolay gelsin.
Seçimi soruyoruz. Bir seçim yaptı Türkiye.
Evet.
Kılıçdaroğlu kaybetti. Neler düşünüyorsunuz?
Çok mutluyum. <laughs> Olması gerektiği gibi olduğunu düşünüyorum.
Neden?
Neden? Çünkü PKK ile birlikte aynı masaya oturan bir insanla ülkenin oy vermeyeceğini, bölemeyeceklerini zaten bilmelerini gerekiyordu. Yine doğru adam kazandı.
Yanlış bir politika mı izlediler sizce Millet İttifakı?
Hayır. Millet İttifakı hayır izlemedi.
Millet İttifakı kimdi?
CHP. <laughs>
Evet. Niçin? Peki kazanamadığı için o zaman doğru bir
Ya hayır, artıları olduğu kadar eksileri de var ama şöyle bir şey de var yani. PKK'ya kadar geldikten sonra ülkeyi perişan etti. <laughs>
istifası konuşuluyor Kılıçdaroğlu'nun. İstifa etmeli mi?
Yani şimdiye kadar etmemesi sıkıntıydı zaten. Bu saatten sonra da etmezse
Yerine kim gelmeli mesela?
yerine Mansur Yavaş'ı tercih edebilirim.
Mansur, yani siz tercih edersiniz de CHP tabanı kabul eder mi? Mansur Yavaş biliyorsunuz milliyetçi bir.
Bence kabul edeceklerdi zaten. Mansur Yavaş'ı istediler ama ısrarla Kemal Kılıçdaroğlu bırakmadığı için Mansur Yavaş başa gelmedi. Zaten kazanamayacaklarını bildikleri için de Kemal Kılıçdaroğlu'nu başa getirdiler. Yine kazanamadı.
İmamoğlu.
<laughs> İmamoğlu, ya İmamoğlu'nun her dediği bence bana göre yalan. Her lafında yalan. Çünkü bazı sosyal medyada şu an zaten videolarında gözüktüğü gibi söylediği çoğu cümleler çelişiyor. Çeliştiği için de yalan söylediğini düşünüyorum.
Şimdi ben bir sorabilir miyim kızımıza? Şimdi dedin ki CHP PKK ile birlikte.
Evet.
Peki bu PKK'nın Kılıçdaroğlu'na suikast ve saldırı düzenlediğini biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum. Öyle bir şey.
Lincoln konvoyuna saldırı düzenledi.
Madem öyle bir şey var, o zaman neden Kemal Kılıçdaroğlu, Selahattin Demirtaş'ın ve
Tamam. Selahattin Demirtaş'ı biz serbest bırakacağız demiş.
Osman Kavala'nın
Tamam. Onları adil yargılanacaklar. Adil yargılandığını düşünmüyorlar. Adil yargılanacaklar. Mahkeme karar verirse serbest bırakılır dedi.
dışarı çıkmasını istiyorsanız bizden yana olacaksınız, yani dışarı çıkaracağız demek olmuyor mu bu?
Tamam. Tamam. O zaman hayır olmuyor. O zaman adil yargılanacaklar.
O zaman işte cümleleri bile normal kuramayan bir insandan zaten Cumhurbaşkanlığı beklemiyoruz.
Mahkeme karar verecekler. Hayır.
İlerisi için ümidin var mı kardeşim? İlerisi için.
Var. Şimdiye kadar ümitliydik zaten, sonrası daha da ümitli.
Kılıçdaroğlu'nun istifası konuşuluyor. Hatta Bolu Belediye Başkanı artık yeter git evinde torun sev şeklinde ifadeler kullandı.
Vallahi doğru, doğru bir kelime. Doğru bir kelime. Yani bir pehlivan 15 güreş alamıyorsa bence tamamı çekilip gitmesi lazım. Artık gençlerin önünü açsınlar. Yalnız onun için değil. Genelde yani bütün yaşlar için bunu söylüyorum. Yazık ya şu gençlere ya. Bu kadar emek veriyor. Gece gündüz okullarda perişan oluyor çocuklar. Okulu bitiriyor, iş bulamıyor. Üzücü bir olay. Bilmiyorum yani benim açizane görüşüm yani.
Erdoğan için de geçerli mi bu?
Herkes için geçerli. Bütün siyasiler için geçerli.
Abi önümüzdeki günler için, yıllar için ümidiniz var mı?
Vallahi pek yok benim. Ben artık daha bostanımı topladım. Ama benim üzüldüğüm gençler, torunlar, gelecek çocuklar yani tamam mı? Görmüyorum yani. Çocuklar mutlu olmasa ben nasıl mutlu olayım? Siz mutlu oluyor musunuz? Yani bu aynı hepimiz için geçerli.
Türkiye bir seçim yaptı.
Evet.
Kılıçdaroğlu Millet İttifakı'nın adayı kaybetti.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı yine kazandı. Neler düşünüyorsunuz?
Vatana millete hayırlı olsun diyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Yani millet tercihini kullandı. Kullanılan tercihe de herkes saygı duymak zorunda.
Kılıçdaroğlu'nun istifası konuşuluyor. Hatta Bolu Belediye Başkanı istifa etmesiyle ilgili sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. İstifa et, git evinde torun sev dedi. Bununla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Valla o da parti içi kararlarına bağlı bir şey. Yani nihayet itibarıyla mutlaka her seçimden sonra her liderin, kaybeden liderin karşılaşabileceği bir durum bu. Dolayısıyla kendi içlerinde bunu çözecekleri kanaatindeyim.
Peki yani biraz önce gerçi söylediniz ama yani seçimi kaybetmişsiniz. Demokrasilerde bunun bir hesabı verilmesi gerekmiyor mu?
Şimdi bahsettiğiniz Avrupa ülkelerinde doğru. Yani kaybeden liderler genelde ya çekilmeyi veya kendisini yenileyerek bir daha o yenilgiyi yaşamamayı düşünüyor ama bu Avrupa'yı şartlarda, Türkiye şartlarında bunu düşünürseniz biliyorsunuz bizim liderlerimiz pek kolay kolay koltuğu bırakıp gitmek düşüncesinde olmuyor.
O zaman daha demokrasi oturmamış gibi gözüküyor Türkiye.
Yani ne yazık ki öyle.
Peki ben bir şey sorabilir miyim? Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun çok dürüst olduğu söyleniyor. Dürüst insan Avrupa'da emsalleri görevi bırakırken kendisi bırakmıyorsa buna dürüstlük diyebilir miyiz?
Valla ona bir yorum getirmeyeyim. Ona bir yorum getirmeyeyim ama dediğim gibi Türkiye'de halen demokrasinin tam oturmuş olduğu kanaatinde değilim.
Bir seçim yaptı Türkiye.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan yine kazandı.
Kazandı.
Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu kaybetti. Neler düşünüyorsun?
Vallahi üzgünüz abi Kemal Kılıçdaroğlu kaybetti diye. İnşallah bir dahaki seçimde inşallah başımıza gelmez.
Sen kime oy verdin?
Ben CHP'ye oy verdim.
Peki bir de CHP'nin genel başkanı olan işte Kemal Kılıçdaroğlu'nun istifası konuşuluyor. Bununla ilgili bir görüşün var mı? Düşüncelerin nedir?
Vallahi inşallah istifa etmez abi. Çünkü o giderse hepten biteriz yani. Bir tek başımızda umudumuz o var.
Koskoca CHP'de başka onun yerini dolduracak kimse yok mu?
Ya var da onun gibi bir adam yok be abi.
Niye?
Mesela İmamoğlu olmaz mı?
İmamoğlu da olur. Olur o da olur da CHP gibi Kemal Kılıçdaroğlu gibi bir insan bir daha gelmez be abi.
Neden mesela Kemal Kılıçdaroğlu sen neden bu kadar cazip geliyor, seviyorsun?
Ya adam konuşmayı biliyor be abi. Konuşmayı biliyor adam. Yaptığı her şeyi yapacaktı. Yok işte bu mültecileri yollayacaktı ülkemizden. Asgari ücrete zam yapacaktı. Tayyip geldi başımıza. Bakalım ne olacak?
Tayyip zaten başımızdaydı kardeşim.
Tamam gene geldi başımıza işte gidemedi gene başımızda. Bakalım ne olacak? Ülkenin sonu ne hale gelecek? Dediler abi niye belirlemedi? Demek ki mültecilerden mutlular adamlar. Ekonomiden mutlular demek ki buna Tayyip'e oy verenler.
Peki Avrupa'da çıkan haberleri duydun mu?
Yok.
Avrupa'da Erdoğan kazandı, Avrupa rahatladı şeklinde haberler çıktı. Hani dış güçler istemiyordu Erdoğan'ı?
Zaten Avrupa yüzünden kazandı abi. Avrupa'nın oyu yüzünden kazandı Tayyip Erdoğan.
Gurbetçiler diyorsun.
Tabii onların yüzünden kazandı. Onlar olmasaydı gene Cumhurbaşkanımız şey olurdu yani. Kılıçdaroğlu olurdu.
Seçim yaptık. Türkiye bir seçim yaptı.
Türkiye yaptı seçimini zaten.
Evet, seçimini yaptı.
Yaptı.
Kılıçdaroğlu kaybetti.
Evet.
Neler düşünüyorsun Kılıçdaroğlu ile ilgili?
Vallahi ben o adama güvenemedim bir türlü. Güvenseydim oyumu da ona verirdim.
İstifası konuşuluyor. İstifa etmeli mi CHP Genel Başkanı?
Etmesin, etmesin ama ne bileyim doğru insanlarla olaydı.
Neden güvenemedin abla? Abla neye güvenemedin?
Doğru insanlarla olaydı belki.
Abi.
Bir seçim yaptı Türkiye.
Evet.
Millet İttifakı kaybetti. Kılıçdaroğlu'nun istifası konuşuluyor. Neler düşünüyorsunuz? İstifa etmeli mi Kılıçdaroğlu?
Etmeli abi ya. Ha 20 senedir ha yenilgi, ha istifa etsin artık. Ha istifa etsin abi artık.
Kim gelsin mesela Kılıçdaroğlu'nun yerine abi?
Oy verdin mi sen?
Genç olsa daha iyi olur. Ha, ben Tayyip atayım abi 20 senedir. Ha 20 senedir Tayyip at.
Aslında o zaman senin Kılıçdaroğlu'nun kalması sizin işinize geliyor. Kalsın Erdoğan sürekli.
İşimize gelmez ya. Bunlar ha, Kılıçdaroğlu ülkeyi zarar abi ya. 20 senedir kaybediyor ya.
Ülke için zarar.
Ha, ülke için zarar abi.
Ülkeyi o yönetmiyor ki yani.
Ülke için zarar abi. 20 senedir devletten şey maaş alıyor ya.
Niye emekli zaten adam ya?
He, emekli de mi?
<laughs>
He, bedava oturmuyor ki orada her şey maaş alıyor. Milletvekillerinin maaşını alıyor.
Teşekkür ederim.